Peki devam edelim.
Edelim.
Estetiklerle devam edelim.
Edelim.
Nereye geçelim? Sıla Türkoğlu'na. Kızılcık Şerbeti'nin yıldızı Sıla Türkoğlu'nu arkadaşlarımız yakaladı bir davette. Yüzünüzde estetik olduğu iddia ediliyor. Çünkü eski görüntüleriniz çıktı, çok farklısınız dedi. Bakın Sıla'nın cevabı, cevabından sonra da sosyal medyada kopan kıyamet.
Sıla Türkoğlu'ndan estetik iddialarına net yanıt.
Bu kimseyi ilgilendirmez.
Sıla Türkoğlu estetikle bambaşka biri olduğu yorumlarına cevap verdi.
Değişim de yani tabii ki çocuk olduğunuz için bir değişim de var. Onları da sürekli evet sürekli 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 böyle doğal diyorsun.
Estetiğim yok. <laughs> Yok, estetiğim yok. Doğal, evet. E, ol- olsa da bu kimseyi ilgilendirmez ama yok.
Sıla'da bir değişiklik var bir kere. Yani bir değişiklik var.
Evet.
Bu şey değil.
Kesin.
Çok var.
Yaşının getirdiği bir değişiklik de değil. Çünkü yaş aldıkça hani bir evet
Ben onu söyleyecektim. İnsan değişiyor yaş aldıkça bak.
Hı.
değişiyor ama
Surat da değişiyor. Bazıları iyiye gidiyor, bazıları kötüye gidiyor yaş
Aynen.
evet,
aldıkça.
Tabii.
evet.
Şimdi dolgulara estetik demiyorlar.
Ama şimdi
Mesela atıyorum dudaktı, burundu, yanaktı, onları estetik saymıyorlar. Ameliyatı hani ha, cerrahi yok demek istedi.
cerrahi bir şey yoksa o küçük dokunuşlar
Evet.
E, iyi
oluyor.
Aslında bence hiç küçük değil.
de o bence
Bayağı büyük dokunuş oluyor.
Ya yüzün ifadesi değişiyor Müge.
dolgu ya adı üstünde dolu dolu. <laughs> Yani olur mu?
Dolu dolu. Aslında çok tehlikeli biliyorsunuz değil mi? Aydın mıydı? Böyle yüzündeki dolgudan
Hı.
Evet.
çöktü. Sevda Demirel. Bakın bunlar yani çok tehlikeli. Ayrıca çok iyi bir marka da olsa
Hı.
Hı.
senin vücudunun vereceği reaksiyonu yaptırana kadar bilemezsin.
Evet.
Tabii ki.
Çok korkuyorum ama bu evrim geçirmiş. Yazdım zaten.
Hı.
Sizin sayfaya da yazdım. Aa, bayağı bak çenesi, burnu, yanağı, kaşı her türlü.
Şimdi diyor ki yüzümde hiç estetik yok.
Şimdi burnunda bir şey yok.
E, doğalım. Ayrıca olsa da kimseyi ilgilendirmez. Tartışılabilir ama ben e, Sıla nezdinde bazı ünlülerin e, kimseyi ilgilendirmez lafına katılmıyorum.
Var var.
Çünkü siz artık ünlü olduktan sonra taktığınız küpeden,
Hı.
Evet, evet.
e, sürdüğünüz ruja,
Her şeyiniz konuşulur.
Evet.
ayakkabınızın bağcığına kadar artık herkesi ilgilendiriyor ki
Aynen.
Tabii.
siz de bunun üzerinden para kazanıyorsunuz.
Ya eskiler inkar etmiyordu.
Evet.
Mesela Ajda Pekkan yaptığı her şeyi paylaşır.
Tabii.
Deniz Akkaya en büyük Türkiye'de
Evet, evet.
Tabii.
evrim geçiren ve bayılıyorum.
Hı.
Ama baktığınız zaman hiçbir zaman inkar etmedi ki. Bu yeni nesilde mi acaba?
Evet.
Hani biz doğalız, biz yapay değiliz diye düşünüyor.
Şimdi yeni nesilde şöyle bir şey var. Daha çok oyunculuklarıyla konuşulsun istiyorlar.
Evet.
Ama bunu isterken de davranışlarında sosyal medyayı kullanırken makyaj, saç,
Evet. Hı hı.
Ama sosyal medya diye
styling bunların hepsini yansıtıyorlar.
Çok da havalardalar bu arada.
bir bazıları biraz.
Gerçekten bir dizide oynayıp sanırsın ki otuz yılını Yeşilçam'a vermiş havasında.
Hı.
Bunu da hiç doğru bulmuyorum. Hiç mütevazi değil.
Ama pek çoğu da çok yetenekli. Şimdi onların hakkını yemeyelim.
Evet.
Arada belki bulunduğu durumu hazmedememiş, bir anda şöhretle bocalayan tipler olabilir ama yeni nesil çok yetenekli.
Yetenekli, evet.
Ee, ben Sıla'da, Sıla'da açık seçik
Ama şimdi bu yüze baktığımızda
Çok belli.
e, estetik
var. Var. Sıla,
Var.
görüyorum yani.
Sıla'cığım kızma bize, kırılma böyle şeylere. Bir kere var.
Yok, kızgın ve kırgın ama
Mesela kaşını kalınlaştırmış. Ya bunları estetik hani dokunuş mu deriz artık dolgu mu deriz ama bayağı bir değişiklik var. Dudak, hatta bak burada diş mi o?
Hı.
Diş herhalde dişinde de bir şey var diye düşünüyorum.
Evet.
Yapılmış olabilir dişine de ama
Sizin dişler yapılı mı?
Benim mecburen benim başıma gelmedik kalmadı.
bende de var.
Ben mesela yaptırmadım ve istiyorum. Çok korkuyorum.
Yok. Hayır, sakın.
Komple.
Bak.
Komple.
Acaba nasıl olur?
Ay, sakın diyorum.
E, eli sonu
Niye sakın?
Ben
Niye sakın?
şimdi olmasa beş sene sonra.
ben bu ben bu diş üzerine ve dişte başıma gelenler üzerine bir kitap bile, kitapçık
Güzel oluyor.
Şaka yapıyorum.
bile yazarım.
Sıkıntılı
Ama
Yani hiç,
geçirdin.
bak çok güzel duruyor. Mesela dişi beğeniyorum ya.
hayır, artık son geldiğim raddede rahatladım da e, ama oraya gelene kadar çok zor.
Diş çok önemli. Zorlu.
Ekip bile biliyor benim neler yaşadığımı. Peki şimdi siz gençler dediniz, doğallık
Evet, evet, evet.
Dönüp dolaşıp sana geliyor konu.
dediniz. Sen de ne dedin?
Ben havaya giriyor.
Gençler biraz biraz burunları havalı, evet ama
Çok. Yani yetenekli olabilir de şimdi bir Tarkan'a bakın. Dünya starı, yetenekte de sınır tanıyor.
Evet.
O kadar mütevazidir ki konuşur.
Evet.
Bunları bir A V M'de bir yerde gör.
hı.
Kimsenin suratına bakmadığı gibi biliyorsun basın mensubu arkadaşlarımıza da ne muamelesi yapıyor. Yani hiç çekmesin yani.
Ee, Yeliz, dediğin dediğine katılıyorum ama bir yandan da ekranlara öyle yeni yeni çıtır pıtır isimler
Hı hı. Evet, evet. Çok.
Çok geliyor ya, evet.
geliyor ki ve yaşları on beş, on altı, on yedi
Alternatif çok.
Ve çok yetenekliler.
ve kariyeri yüksek, kaşesi yüksek oyuncu abilerin, ablaların tahtlarını sallıyorlar.
Evet.
Tabii içinde bulundukları projeyle de ilgili.
Evet.
İşte ekranların genç yetenekli yüzleri.
Ama bir projeyle kalan da çok var. Bak mesela
O, o da var, evet.
Evet, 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 evet.
devam etmiyor biliyorsun.
Kimi on beş yaşında şöhret oldu, kimi yirmi bir yaşında parayı buldu. Dizilerde son zamanlarda yıldızı parlayan genç oyuncular ve yaşları aramızda kalmasın da. Sadece güzellikleri değil, yetenekleriyle de ekranlara damga vuruyorlar. Türk dizilerinde rol alan kimi gencecik kızların bölüm başı ücretleri yüzde yüz elli bin lira arasında değişiyor. Bazı dizilerde onları yaşlarından daha büyük hallerde izliyoruz ancak bazıları henüz çocuk oyuncu. Kızıl Goncalar, Zeynep. Mina Demirtaş on sekiz yaşında gencecik bir oyuncu. Kariyerine iki bin yirmi bir yılında başladı. iki bin yirmi iki yılında Kabahat filminde başrolü oynadı. iki bin yirmi üç yılında Kızıl Goncalar'da Zeynep rolünü canlandırmaya başladı. İnci Taneleri, Ayça. Ülkü Hilal Çiftçi henüz on beş yaşında. İnci Taneler'inde Yılmaz amcasının karşısında usta bir oyuncu gibi rol kesiyor ama Zonguldak Devrek doğumlu Ülkü küçük yaşlardan beri pek çok reklam, dizi ve sinema filminde yer aldı. Ömer, Emine. Henüz on sekiz yaşında olan Çağla Nazkargı'yı bu sektörde yeni sanmayın. Yıllarını dizilere, reklam filmlerine verdi desek yalan olmaz. Baksanıza minicik hallerindeki çektirdiği oyuncu kimliği fotoğrafına. Çağla da gencecik yaşında parasını pulunu kazananlardan. Kardeşlerim Süsen. İzmir'den çok şarkıcı, çok oyuncu çıkmıştır. yirmi bir yaşındaki Lizge Cömert de bir İzmirli. Kardeşlerimin Süsen'i bir yetmiş boyunda, elli dört kilo ağırlığında. yüz yüz elli bin lira ortalama bölüm başı ücretiyle o da genç yaşta çuvalla para kazanan genç oyunculardan. Kan Çiçekleri, Dilan. yirmi iki yaşındaki Yağmur Yüksel sosyal medya hesabı üzerinden hakarete uğrayan ünlüler arasında yer almıştı. yirmi iki yaşındaki Yüksel kendisini hakaret edenler hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Bir sevdadır. Yeşil. Makedonya kökenli Sude Zülal Güler kariyerine iki bin on üç yılında başladı. Çocukluk dönemini İstanbul'da geçirdi. Henüz yirmi iki yaşında olmasına rağmen Sude de çuvalla para kazanan genç oyunculardan. Toz Koparan İskender, Asya.
Giresun Alucralı Tuana Naz Tiryaki henüz on yedi yaşında. Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde oyunculuk eğitimi alarak yola çıkan Naz, kısacık kariyerine birçok işi sığdırdı ve başarılı da oldu.
Ee, ve geliyorlar.
Gümbür gümbür gelen bir Z kuşağı var. Şimdi istisnalar elbette var ama bu gümbür gümbür çubuğu
Evet ya.
Alcım.
alayım. Çünkü Z kuşağı şu anda tatlışkolarım okuldalar. Onlar benim buradaki e, yeteneklerden öğrencilerim olanlar var. Hepinizi çok öpüyorum.
Mimar Sinan Güzel Sanatlar.
E, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi'nde mesela nerede benim ül, ül, evet Ülkü. Ülkü çok yetenekli, inci tanelerinde oynuyor.
Çok güzel kız, inci tanelerinde. Ay,
Ee, inanılmaz doğal bir oyunculuğu var.
su gibiler.
Güzellikleri zaten yaşlarından kaynaklanıyor.
Yılmaz Hoca mı seçti onu? Yılmaz Erdoğan mı seçti?
Muhtemelen, evet muhtemelen Yılmaz Hoca seçti.
Evet.
Bir dinleyelim mi? Sesi de güzeldi.
Ülkü, Ülkü'nün sesi de çok güzel. Dinledim ben daha önce.
Kendi sesi değil mi?
Bir dinleyelim.
Evet, kendi bak.
Sana hala aşığım, İşte tam burada karşındayım. Ya şimdi tut elimden ya da bir daha söz etme özlemekten. Ben sana hala.